Bismillah, elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. İsmim Ahmet Şanverdi. doksan beş Hatay Reyhanlı doğumluyum. Hatay Reyhanlı'da Oğulpınar Köyü'nde ilk öğretim bir de orta öğretimi orada bitirdik. Liseyi Reyhanlı'da, Reyhanlı İmam Hatip Lisesi'nde birincilikle bitirdim. iki bin on üç senesinde. iki bin dokuzda girdik. iki bin on üç senesinde bitirdik. iki bin on üçte de yine birinci tercihim olan Marmara'yı kazandık. Oradan da iki bin on sekiz yılında mezun oldum. O sıralarda Gaye Vakfı'nda kaldım. Orada medrese usulü dersler aldık. İlahiyat derslerine ilaveten. Daha sonra yine iki bin on sekizde hemen mezun olur olmaz yüksek lisansa başvurduk. Marmara'da, İstanbul'da ikisi de oldu ama biz de Marmara'da devam ettik. Aynı yılda iki bin on dokuzun başında evlendim. Şu an bir kızım var. Bir de yolda gelen bir kızımız daha var inşallah. Buraya da atandığımız hafta benim kızım oldu. Onun bereketiyle buraya atandık. Çok şükür. Birkaç yere başvurduktan sonra. Burada da yaklaşık iki buçuk yıldır görev yapıyorum. Yüksek lisansımı Marmara'da yaptım. Orada bitirdim. Tez konum telhis-ü telhis üzerineydi. Telhis-ül miftahın üzerine yapılan telhisler üzerineydi. Şu anda İstanbul Üniversitesi'nde doktora öğrencisi olarak devam ediyorum. Burada da yaklaşık iki buçuk yıldır devam ediyor çalışmalarımız. Hocalarımızla gayet memnunuz.